Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette tabii bazı konuştuğumuz meselelerin hukuki boyutu olmakla birlikte, yani dün Genel Başkanımızın da gündeme getirdiği bu bugünkü benim konuşmama da imar rezaleti olarak başlığa yansıttığım meselede o hukuki boyutun aslında çok ötesinde bir durumla ilgili konuşuyoruz her zaman. Yani o hep bahsettiğimiz o çürüme, yozlaşma, kapı arkasından çevrilen artık ahbap çavuş ilişkileri vesaire günün sonunda yaşamımızın her alanına yansıyor ve bu anlamda da gerçekten garabet meselelerle karşılaşıyoruz. Yani değerli arkadaşlar, son birkaç gündür basına da yansıyan Karşıyaka bölgesinde Gassi Tepesi olarak bilinen yer, yani oradan geçen hiç kimse için oraya imar izni verilebilir gibi görülen bir yer değil. Yani bunun benzerini daha önce işte Ciklos'un üzerinde de yaşadık. İşte orada bir kooperatife verildi bir arazi ve aniden bir gece içerisinde koskocaman tepenin soyulmuş bir vaziyette sabah kalktığımızda önümüzde dikildiğini gördük ve şoka uğradıydık yani nasıl olabilir böyle bir şey diye. Yani bir biçimde hukuken arka kapı mı dolandı, bir biçimde yasaya, kitaba uygun hale mi getirildi değil benim derdim burada. Benim derdim ya normal makul hiçbir insanın oraya imar izni verilebilir ve bir işte Girne'yi Kartal Tepesi gibi tepeden gören bir yerde bir kooperatif inşa edilebilir diye kimsenin aklına gelmemeli yani. Çünkü doğalında siz baktığınızda nerenin doğaya ait olduğunu, nerenin insan yerleşimine açık olduğunu zaten öğrenilmiş bir biçimde görüyorsunuz yani. Dolayısıyla şimdi aktaracağım meselede özellikle Şehir Planlama Dairesi'nin böyle bir şeyi görmemiş olması bana iyi niyetli olarak yapılmış bir hata olarak gelmez. Çünkü biraz sonra işin hukuki tarafını da, yani işin prosedürel daha doğrusu tarafını da aktardığımda anlayacaksınız ki arka planda dönen bir şeyler var. Maalesef yani çok üzgünüm bunu ifade etmekten. Şimdi değerli arkadaşlar o 200, yaklaşık 250 dönüm, yani 234.50 dönümlük bir arazi orası. Şimdi kronolojik durumuna bakalım. Neydi o arazi? Şimdi bu 1974 öncesinde iki tane Kıbrıslı Rum'a ait bir özel mülktü.
Şimdi mera olarak kayıtlı olduğunu da araştırmalarımızdan öğrendik. Mera olarak kayıtlı bir özel mülk. Tabii daha sonra 74 sonrasında biliyorsunuz işte 41-77 o meşhur İTEM yasası uyarınca o İTEM yasası kapsamına girdi doğal olarak. Çünkü Rum mal sahipleri var, terk edilmiş mal statüsünden ötürü. Peki sonra ne oldu? 2007'de bu biraz önce bahsettiğim İTEM yasasının 4. maddesinin 1. fıkrasındaki Bakanlar Kurulu kendi yetkisine, o fıkrada düzenlenmiş yetkiye dayanarak bu malı orman arazisi olarak ilan etti. Yani 2007 yılında burası orman arazi statüsüne girdi. Daha sonra 17 Nisan 2009 tarihli Taşınmaz Mal Komisyonu kararı uyarınca iade edildi Rum mal sahiplerine ve buna binaen de bir Bakanlar Kurulu kararı alındı 2011 yılında ve orman arazisi kapsamından çıkarıldı. Şimdi buraya kadar yani sanki birbiriyle bağlantılı bir takım işlemler varmış gibi görüyoruz ama tabii şunu söyleyeyim, Taşınmaz Mal Komisyonu'nun 74 öncesi sahiplerine iade etme kararı kendi doğalında Bakanlar Kurulu'nun orayı orman arazisi statüsünden çıkarmasını gerektirmez. Çünkü sen kendi iş mevzuatın gereğince orayı bir kere yetkini kullanarak orman arazisi statüsüne kavuşturdun. Tabii ne oldu orman arazisi statüsüne kavuşturduğunda artık mesele fasıl 61 orman yasası kapsamına girmiş oldu. Şimdi o yasaya baktığınızda da Bakanlar Kurulu orman arazisi statüsünden çıkaramaz. Böyle de bir durum oluştu. Yani siz onu ilan ettiğiniz Bakanlar Kurulu kararıyla ilan ettim. Dolayısıyla Bakanlar Kurulu kararıyla geri alırım diyemezsiniz. Çünkü Bakanlar Kurulu'nun yetkisi İTEM yasasından kaynaklanıyordu. Ve o yetkiye dayanarak Bakanlar Kurulu İTEM yasasının dışındadır bu mal dedi. Yani artık ben bunu eşdeğer kapsamında dağıtamam, birine veremem, orman arazisi yaptım çünkü dedi. Ve artık orman yasası kapsamına girdi bu arazi. Dolayısıyla bir kere Bakanlar Kurulu burada orman arazisi statüsünden çıkartma kararı vermeye yetkili değildi bir kere. Onu söyleyelim. Ve Taşınmaz Mal Komisyonu'nca iade edilmiş olması da bunu gerektirecek bir şey değildi. Nedir bu kararı gerektirecek bir sonuç doğurmuyor. O başka bir şey. O TMK yasası uyarınca işte oradaki arazi statüsüne göre iade edilebilecekler statüsünde olduğunu değerlendirdi ilgili heyet ve iade etti. O bir tarafta sizin iç mevzuatınızda artık orası bir orman arazisi. Dolayısıyla Bakanlar Kurulu'nun böyle bir yasal yetkisi yok. Peki gelelim biraz daha günümüze, yakın zamana. Şimdi değerli arkadaşlar, dün Genel Başkanımız da belirtti, bir emirname görüşmesi, halk toplantısı yapıldı Aralık ayı içerisinde bölgede. Ve o emirnameye göre bu işlemi yapamazdınız. Şimdi o halk toplantısı yapıldı. Ne yapılması gerekir? Kısa süre içerisinde bunu yayınlamanız gerekir. Çünkü emirnameler nedir? Emirnameler imar planı yayınlanmadan önce oradaki koşulları donduran ve imar planına uygun halde bırakan geçici tedbirlerdir aslında emirnameler. Dolayısıyla siz bunun ilgili prosedürü tamamladıktan sonra aylarca yayınlamadığınızda orada neye yol açarsınız? O emirname geçene kadar biz yapacağımızı yapalım çünkü yasaklanıyor o iş artık. Bunun önünü açarsınız. Ve burada da yaşadığımız budur. Hızla Şehir Planlama Dairesi planlama onayı veriyor. 250 dönümlük arazide 80 adet villa yapımına. Ve yoldan geçin bakın. Sosyal medyada fotoğrafları da yayınlandı. Asla orada böyle bir villa inşaatı olabileceğini düşünmezsiniz. Medeni memleketlerde tabii ki. Bizim gibi böyle ahbap çavuş ilişkilerinin birbirine karıştığı, işte Şehir Planlama Dairesi yayınlamayacak emirnameyi, arada hızla da çok hızlı bir süreçle de ilgili parselasyon projesine onay verecek. Planlama onayı verecek. Değerli arkadaşlar, bu meseleyle Şehir Planlama Dairesi büyük bir şaibe altına girmiştir. Ben burada bunu kayıtlara geçirmek istiyorum. Bize bir açıklama yapmak zorundadırlar. Aynı zamanda ne yaptı Şehir Planlama Dairesi? Daha doğrusu ne yapmadı? Planlama tüzüğü uyarınca siz böyle bir projede, bölgeyi etkileyecek bir projede komşulara sormak zorundasınız. Planlama tüzüğü bunu size söyler. İlgili maddesi. Şimdi daha önce örneğin benim de kişisel olarak başıma geldi. Yani tam evimin arkasında bir okulla ilgili olarak bir projeye planlama onayı verdi Şehir Planlama Dairesi ve bunun üzerinden ilgili izinleri aldı ilgili mal sahipleri ve ben inşaat başladığında kalktım bir gün bir baktım ki evimin arkasında inşaat başlamış. Böyle öğrendim yani. Halbuki ilgili mevzuat diyor ki o parsele komşu Parsellere siz soracaksınız, görüşünü alacaksınız. Bu bir. İkincisi, zaten bütün mevzuatın mantığı bölgeyi bütünlüklü olarak etkileyecek inşaatlarla ilgili olarak bölge halkının görüşünü almak üzerine kuruludur. Fakat burada daha önce hükümetin de birkaç defa o anayasa krizlerinde ifade ettiği gibi yaptırımı nedir konusu çıkar ortaya. Yani mahkemeye ben mesela örneğin biraz önce verdiğim örnekte mahkemeye taşısaydım, mahkeme muhtemelen diyecekti ki bu prosedürel bir işlemidi. Yerine getirmemiş olması bunu hukuken sakat hale getirmez ve ben o davayı kaybedecektim. Onu da söyleyeyim, çok muhtemelen. Dolayısıyla o prosedürel işlemi yerine getirmediğinde yaptırımı ne olacak şeyinin arkasına sığınarak böyle yasanın boşluklarını bir takım müphem çıkarlar doğrultusunda eğip büken bir bürokratik yapıya geldik. Yani biraz sonra Erkut Bey'in bir konuşması var bildiğim kadarıyla, konuşacak mısınız Erkut Bey o kurumsal çöküşle ilgili olarak? Tam onun resmidir şu anda yaşadığımız bu meselede. Karşıyaka Gassi Tepesi'nde yaşadığımız budur. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bununla ilgili olarak hükümetin de derhal ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum ben bu meseleyle. Orası 80 villa yapılabilecek bir yer değil. Bunun çevreye dönük çok ciddi tahribatı olacak. Son derece çirkin bir görüntü oluşacak ki bu yalnızca görüntü bakımından değil, bizim sürdürülebilir kalkınma dediğimiz, sürdürülebilir kalkınma diye altını çizdiğimiz meselenin tam özünü oluşturuyor. Siz orada örneğin geçtiğimiz gün sevgili Emre Efendi'nin paylaşımını, sosyal medya paylaşımını gördüm. Biliyorsunuz Emre Efendi avukattır ve aynı zamanda bizim son seçimlerde adayımızdı da bölgeden. Emre Efendi diyor ki benim köyümde, yani Vasilya'da her tepenin, her dağın, her işte su yolunun, nehirin ismi vardır. Orada yaşayan insanlar yıllarca buralara isim koydular. Doğayla iç içe bir halkı var oranın. 74 öncesinde de bu böyleydi. 74 sonrasında da bu böyle. Dolayısıyla siz böyle yani hiç önüne ardına bakmadan insanların bu kadar yıllık birikimle sahiplendiği, memleket olarak sahiplendiği toprakları birilerine bu kadar kolay bir biçimde ahbap çavuş ilişkileriyle peşkeş çekemezsiniz. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil.
Dolayısıyla burada öncelikle hükümetin bence yapması gereken bu 2011 yılında alınmış olan Bakanlar Kurulu kararının hukuka aykırı olduğunu tespit edip bu kararı geri almak. Çünkü böyle bir şey yapamazdı ilgili dönemdeki Bakanlar Kurulu. Bu anlamda orman arazisi statüsüne geri gitmesi, geri kavuşturulması gerekiyor ilgili bölgenin ve tam çözümü de meselenin bu olacak. Somut önerim de budur. Ama o bir taraftan Şehir Planlama Dairesi'nin artık bu işte kimin sorumluluğu varsa yetkililerinin kamuoyuna dönük neden emirnameyi beklettikleri ve o emirnamenin beklediği süre içerisinde neden jet hızıyla bu ilgili şahıslara bu izni verdikleriyle ilgili olarak bir kamuoyuna dönük izahat vermesi lazım. Hükümetin de kendilerine bağlı olan bu daireden bu yönde ciddi bir izahat, hatta gerekirse de bir soruşturma açması gerekir. Şimdi bunu belirttikten sonra gene Batı bölgesine, yani Girne'nin Batı bölgesinin biraz daha batısına gitmek istiyorum. Geçitköy'de <clears throat> biliyorsunuz büyük bir felaket yaşandı son yağışlarda. Şimdi değerli arkadaşlar, Geçitköy üzerinde ilk andan itibaren tüm siyasiler aslında, tüm bölgedeki siyasiler başta olmak üzere. Biz de Girne İlçe Örgütü olarak oraya ilk ziyaretimizi yaptık. Sonra genel başkanımızla da gittik. Aynı şekilde diğer siyasi partilerden de bildiğim kadarıyla Ulusal Birlik Partisi'nden de hem ilçe düzeyinde hem de daha sonra hükümet yetkililerinin bölgeye ziyareti oldu. Şimdi dün genel başkanımız şunu söyledi. Burayı bir laboratuvar olarak kullanmalıyız. Ben bunu çok önemsiyorum değerli arkadaşlar. Çünkü bahsettiğimiz 160 nüfusu olan son derece küçük bir yerleşim birimi. Ve evet, orada bu felaketi yaşayanlar da sınırlı sayıdadır. Ve her biri de memlekette daha büyük, daha önce gerçekleşen ve bundan sonra olabilecek felaketlerde birer mikro örnek halindedir. Birer stereotip halindedir aslında o anlamda. Çünkü birinin bilmem nereden sorun olduğu için işte tarım sigortası kapsamına örneğin girmesinde sıkıntı yaşıyor. Diğeri işte genç bir girişimcidir. İşte deniyor kendisine ki işte şununla ilgili iznini doğru düzgün almadıydın diye kapsam dışındasın vesaire. Veya kaymakamlık yetkilileri geliyor işte şu kapsam içindedir, şu değildir vesaire. İlk andan itibaren zararı minimize etme, yani karşılanacak olan zararı minimize etme üzerinden bir anlayışla insanlara yaklaşıyorlar her yerde. Çünkü memur bürokrasi mantığı bu olabilir. Yani işte mümkün olduğunca maliyeyi koruma, kaynakları koruma üzerinden şekillenebilir ama tabii önce insanlara bir doğru düzgün her şeyin kaydını tutarsınız, beklemezsiniz yani insanlar işte size yapın bir listede bana verin demezsiniz. Siz doğru düzgün her şeyin öncelikle bir kaydını yaparsınız.
İşte bu bizim kapsamımızda değil, şu işte bununla kaymakamlık ilgilenmez, bununla tarım sigortası ilgilenmez deyip de ilk andan itibaren insanların o acısı da o kadar tazeyken ilk andan itibaren böyle eleme mantığı üzerinden gitmezsiniz yani. Bu yanlış bir yaklaşımdır. Bu hükümette kim olursa olsun yanlış devam edebilecek bir yaklaşımdır. Ha, onu da söyleyeyim.
Nasıl olduğunu bilin yani yani devlet tarafından.
Tabii tabii, onun için söylerim zaten. Yani dediğim şey şudur Olgun Bey, demeye çalıştığım şu. Burada bu anlamda bürokratik sıkıntıların aşılmasıyla ilgili ne düzenleme yapmamız gerekiyorsa anlayabileceğimiz bir alandır orası.
Katkı koyabilir miyim bu konuda burada?
Çünkü tabii ki, tabii lütfen, lütfen.
Şimdi dün de Sayın Tuvan Erhürman konuştu konuyu, dinledim. Uzun yıllarda maliyede çalışmamdan dolayı 2010'daki doğal afetlerin içinde çok da görev yaptım. Belki de 40 klasörden fazla Maliye Bakanlığı'nın bütçe dairesine gelmiş doğal afetlerin sonucunda zarar görmüş insanımızın sıkıntıları var. <laughs> Ama bu spesifik konu üzerinden konuşmak gerekirse bunu yasal olarak aşmak için Bakanlar Kurulu'nun doğal afet ilan etmesi, Kaymakamlık ve Devlet Emlak Malzeme Dairesi'nin yetkililerinin de ortaya koyduğu saptamalar neticesinde zararları sen bu zararın kapsamındasın değilsin gibi bir araştırma yapmadan ödemesi lazımdır.
Hı hı. Hı hı.
Ki bu noktadaki işte yapılan sizin de hükümetin de yaptığı ziyaretler gerçekten amacına ile sadece batıda değil doğuda da bilirsiniz.
Evet tabii.
Mart'ta seralar yerle bir oldu.
Tabii tabii Zera, onlara da tabii.
10 milyon kusurluk zarar var. Bunların doğal afet ilan edilmeden ilgili bakanlık, tabii İçişleri Bakanlığı'dır, doğal afet kalemi onun bütçesi altında yer alır. İçinde de hiçbir zaman bir rakam konmaz ama Maliye Bakanlığı'nın beklenmedik giderleri tarafından bunlar finanse edilir ve doğal afet ilan edildikten sonra Kaymakamlık ve Devlet Emlak Malzeme Dairesi'nde raporların neticesinde Maliye Bakanlığı bunları finanse eder, tazmin eder diyebilirim.
Evet. Katkınız için çok teşekkür ederim Olgun Bey. Yani zaten bu konuyu gündeme getirmemizdeki esas şey de işte bunları birbirimizden istişare edebilmek ve dünkü önerdiğimiz, yani daha resmen önerisini yapmadık ama başkan bu kürsüden ifade etti. Bu konuyla ilgili bir araştırma komitesi kuralım ki bütün bunları tespit edip nerede ne yapacağımızı ortak akıldan bulalım. Bir tanesi de bu sizin dediğinizdir mesela. Ama örneğin evet ama mesela evet mesela ama örneğin tarım sigortasıyla fonuyla alakalı da bir açılım yapılabilir mesela. Yani çünkü orada insanlardan illa işte usulüne uygun yapılmış bir işte kira sözleşmesi talep eden orada mesela Maronitlerden aldılar.
Orada bunların konuşulacağı yer değil zaten orada. Bir doğal afet vardır.
Evet, ha, anladım, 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 anladım.
Belki bir evrak eksik olur ama vatandaş tazmin edilmelidir. Yani dün Tuvan Bey'in de bahsettiği gibi gerçekten oradaki yatırımıyla sıfırlanacak olan insanlar vardır belki de bu tazminat konusunda.
Evet, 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 evet.
Bunu düşünmek lazım.
Çok hassasiyetle hep birlikte bu meseleyi gündemde tutalım Sayın Amcaoğlu. Ve size de söyleyeyim Sayın Bakan, yani bu çerçevede gerçekten ciddi bir desteğe ihtiyaçları var. Yani şöyle bir endişeleri var, açık konuşmak lazım. Yani bizim etimiz ne, budumuz ne?
Bizimle herhalde bu insanlar çok da ilgilenme hevesinde olmayacak çünkü zaten oyumuz nedir, işte arkamız nedir falan. Şimdi bu bütün siyasetin sorunudur. Bütün siyasi partilere dönük bir yaklaşım sıkıntısıdır. Dolayısıyla biz burada Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak el birliğiyle bu imajı orada yıkmakla ilgili olarak üzerimize de düşen bir şey varsa sizinle işbirliğine hazırlık. Bunu demek istiyorum. Ama bunun dışında da değerli arkadaşlar kesinlikle orada artık o dere problemini çözmemiz lazım. Çünkü gidip yerinde inceledik, hepimiz gördük ki orada şu anda mevcut işte dereyle ilgili işte köprülerin girişleri, su yolları vesaire taşkın riskine zaten yani gözünden bile baktığınızda taşkın riskine yol açacağı çok belli. Yani bu insanlar her şiddetli yağışta bu tehlikenin altına girecekler ve aynı zamanda şöyle de bir sıkıntı var biliyorsunuz. Baraj var orada ve barajın da tahliyesi zaten o dereyle sağlanmak üzere kurgulanmıştır. Dolayısıyla bir işte o barajın taşması işte bir şekilde boşaltılması gerektiğinde yarın öbür gün orada ciddi bir sıkıntı yaşanacak. Yani şunu da gördük, dere yataklarına müdahale var ciddi bir biçimde. Buradan Lapta Alsancak Çamlıbel Belediye Başkanı'na da seslenmek istiyorum. Yani o felakete uğrayan sitenin arkasında çöp dökülen yerler gördük biz. Dolayısıyla yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Belediye çok ciddi bir biçimde oralara müdahale etmeli ki temizlediler şimdi ama bunun sürekliliğini sağlamaları lazım. İnsanların gerçekten çok ciddi bir risk altında yaşamını sürdürmesine göz yumamayız. Dolayısıyla orada öncelikle bilimsel bir çalışma yapılmalı, taşkın risklerini belirleyen ve bu anlamda da atılması gereken adımlar süratle atılmalı, kalıcı çözümüyle ilgili olarak. Veya eğer diyeceksek ki biz bu insanlara ki bize aktardıklarına göre ilk Geçitköy Barajı yapıldığı dönemde kendilerine başka bir yer gösterileceği söylenmiş. Eğer biz diyeceksek ki biz sizi bu riskten kurtaramayacağız arkadaşlar, o zaman o bölge tahliye edilecek. Yani bu her 2 senede, 3 senede bir işte can ve mal güvenliklerinin tehdit altında olması kabul edilebilir bir şey değil ve yani bu da çözülebilecek bir şeydir. Gerçekten bütünlüklü bir biçimde oradaki derenin ıslah edilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Yani bugünlük aktaracaklarım bunlar. Tekrar başa dönmek isterim en azından şunun altını çizmek için. O Karşıyaka meselesinde, o imar meselesinde Şehir Planlama Dairesi'nin kamuoyuna dönük açıklamasını büyük bir merakla bekliyorum. Teşekkürler, saygılar.